Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kayak yapmaya geldik. Bakın şöyle her taraf karla dolu. Ee, madem karla dolu biz de kayak yapalım dedik ve kayak merkezine geldik. İleride bir de Kanada'dayız, Türkiye'de değiliz. Yani burada kar yok derseniz normal falan diyeceğiz. Arkadaşlar ileride şey alabiliyoruz. Bakın Kanada olduğunu kanıtıyor. İleride Kanada bayrakları var. İleriden şimdi kızaklar alacağız ve kay kayacağız. Orada kamerayı açarız. Bay bay. Arkadaşlar şimdi kızak yapacağımız yer şu ilerisi. Oradan oradan kızak yapacağız. Şimdi kızak almaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burası kızak kiralama yeri. Buradan kızakları alıp hemen karşıya geçip kayacağız. Buradan kızakları kiralayacağız. Sonra burada yemek yemeye gelebiliriz belki. Şimdi sonra kamerayı açalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda kızakları, kızakları almaya geldik. Kızağımızı seçeceğiz. Şimdi kızağı seçerken size kamerayı açalım.
This way. Need to get your height. Can you lean back? Okay, move a little bit forward, forward. Okay.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda boyumu ölçüyorlar. Boyumu ölçtüler.
Hey, wow. This is the first time?
Şimdi
Okay, can you please put here, here, stand up here. Need to get your no, no, you can you can put it there. Okay, stand up. I need to get your weight.
şimdi kiloma bakıyorlar.
Oh, don't move. Okay, can you please put your right heel, remove your boots.
And then put your right heel.
Eldivenleri çekin baba. Al baba eldiveni.
Tamam, ayakkabını çıkar. Çıkar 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 çıkar.
There you go. Put your right heel.
Buraya kaç. Geriye çek ayağını biraz, tam böyle otursun.
At last, okay. Hold on. I will get your
Bekle diyor, sana ayakkabı getirecek.
Arkadaşlar şimdi ayağımı da ölçtüler. Kiloma da baktılar. Boyumu da ölçtüler. Şimdi ona göre bana bir tane bot getirecekler.
Okay. Can you try this one for me and then let me know if it is too tight or too loose, okay?
Şimdi bot geldi.
Dene hani büyük mü küçük mü?
Hold on.
Çağan ayakkabın kırmızı güzelmiş ha.
Şimdi geldi arkadaşlar.
Montunla.
You need to pull out the tongue and then insert your feet. Hold on. Hold on, buddy. Okay?
Evet. Çağan ayağın oldu mu yoksa sıkı bir şey mi?
There you go.
Ah, evet.
Okay, I need to...
Tam oldu mu ayağına?
You let me know if you're...
Oldu, iyi oluyor.
It's too tight or it's okay.
İyi, çok sıkı mı yoksa tam düzgün mü?
Just let me know so I can change it.
Ayak ayağın nasıl? Düzgün mü, iyi mi?
Can you wiggle your toes?
Düzgün. Düzgün.
Perfect, yes.
It's good.
It's good, yes.
Okay. You sure?
Ama ağır geliyor.
Ağır aynen.
Çok ağır bunlar.
Sen tak onu.
Oh, oh, perfect.
Güzel.
It's good. Can you wiggle like this? A big yes, a big no.
Oynat bir Çağan.
Oluyor.
It's good.
Biliyor musun? Wow.
Okay.
Böyle sıkıştır.
Okay.
Evet arkadaşlar, kızağımızı da aldık. Tam şu anda hazırız. Şimdi dışarı çıkıp kaymaya gideceğiz. Babam şimdi arkadaşlar. Babam da aldı. Herkes kızaklarını aldı. Ee, şimdi kapatıyorum kamerayı. Babam da böyle oldu. Bakın babama. Babam da böyle. Bu arada arkadaşlar bu bana bize verdikleri botlar çok tam oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi kızaklarımızı da aldık. Şöyle çubuklar da var yerde. Şimdi kaymak için güzel bir yer bulduk. Size kameramızı açarız.
Şu an YouTuber'ınızı görüyorsunuz. Tepeyi tırmanıyor. Şurada YouTuber'ınız. Evet arkadaşlar. Şu da YouTuber'ın amcası.
Uuu, çok güzel.
Bana bak. Tamam.
No, I think yeah, because we walked far to get there.
Karım.